Merhaba, bugün sizlerle D vitamini eksikliği hakkında konuşmak istiyoruz. D vitamini oldukça önemli bir vitamin. Geçen yılki istatistiklere baktığımızda dünya genelinde yaklaşık 1 milyar insanda D vitamini eksikliği olduğu tespit edilmiş. Bu çok değerli bir rakam. 1 milyar insanda. Neden D vitaminimiz artık eksik oluyor? Neden bu eksikliği biz gideremiyoruz? Bu önemli bir soru işareti. Dünyaya bakıldığında D vitamini eksikliği dünya genelinde yaygın bir problem. Bu mesela Arap coğrafyasında, örneğin Suudi Arabistan civarı %90'larda, İran'da %75'lerde, Lübnan'da %85'lerde. Bu oldukça büyük rakamlar. Tabii ki Avrupa'da, İsveç'te %45-46, Hollanda'da yapılan çalışmada %55'in üstünde olduğu gözlenmiş. Almanya'da %55-50 bandında D vitamini eksikliği söz konusu. Kadınlarda tabii erkeklere göre daha fazla ve D vitamini eksikliğinin getirdiği birçok sorun beraberinde geliyor. Kemik erimesi riskleri beraberinde geliyor. Kansere yakalanma riski beraberinde geliyor. Obezite ve bağışıklıkla ilgili problemler beraberinde geliyor. Kemik erimesi gibi hastalıkların tedavisinde biliyorsunuz D vitamini takviyesi çok çok kıymetli. Şimdi D vitamini neden eksik? Çünkü artık biz D vitamini bitkilerle ve hayvansal kaynaklarla doğru düzgün alamıyoruz. Evet, D vitamini nerede var? Yumurtada var, yumurtanın sarısında. Ama çok fazla mı var? Hayır. Neden? 610 gram yumurta yediğinde ancak 400 IU'luk bir D vitamini alabiliyorsunuz ki bir insanın, bir yetişkinin günlük D vitamini ihtiyacı 400 ile 600 IU arasındadır. IU şu demek, 1000 IU'nun eşdeğerliği 25 mikrogram D vitamini demektir. D vitamini, D3 vitamini, kolekalsiferol ve D2 vitamini ergokalsiferol olarak ikiye ayrılır. Mantarlar D vitamini bakımından zengin diğer kaynaklardır. Mantarlarda bulunan D2 vitamini eğer güneş ışığında kurutulduğunda UVB'ye maruz kaldığında yükseldiğine dair klinik çalışmalar yapılmıştır. Ama biz ne kadar mantar tüketiyoruz? Ve bu mantarda bulunan D vitamini doğal mantarlarda normal kültür mantarlarına göre 10 kat daha fazla. Hangimiz güneşte kurutulmuş mantar tüketiyoruz? Bu nedenle %0,1 gibi bir değerde kalıyor. Bu çok etkin bir değer değil. Yumurtanın sarısında var, karaciğerde var, balık yağlarında var ama hepsi bir araya getirildiğinde hala alınması güç. Burada kritik bir Konu var. Koyun kuyruk yağında var. Evet, koyun kuyruk yağı D vitamini açısından en zengin besindir. Bilinen en zengin besindir. Ama yüzde kaçımız koyun kuyruk yağı yiyor? Şimdi Türkiye haritasına baktığımızda neden doğuda D vitamini eksikliğinin daha az olduğunu Ege'ye göre bunu anlayabiliriz. Beslenme alışkanlığı. Yani kuyruk yağı beslenen toplumlarda D vitamini eksikliği oldukça az. Mesela az önce bahsettim. Bu oran Japonya'da ya da tabii balık besleme ya da Orta Asya'da Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Rusya coğrafyasında kısımlarda %35, %25 aralığında. Hala Orta Asya'da D vitamini eksikliği daha az dünyada. Neden? Koyun kuyruk yağı tüketimine bağlı bir beslenme alışkanlığı olduğu için. Ama Avrupa koyun kuyruk yağını bilmiyor. Eksik. Amerika bilmiyor, eksik. Peki koyun kuyruk yağı ye diyerekten de D vitamini eksikliği başlı başına giderilemez. O zaman ne yapmak lazım? Koyun kuyruk yağını onu izole edecek bir çalışmaya ihtiyaç var. İşte bizim projemizle, bu önemli bir projeyle, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde yürüttüğümüz projeyle biz koyun kuyruk yağından D vitaminini izole ettik ve insanın kullanacağı basit damla haline getirdik. Bu sayede D vitamini eksikliğini de gidermek istedik. D vitamini eksikliğinde güneşin de faktörü var biliyorsunuz. Çünkü D2 vitamininin sentezinde güneş UVB ışınları çok etkili. Ama UVB ışınları ise dalga boyuna baktığımızda güneşin dik geldiği zamanlar yeryüzüne gelen ışınlar. Yani ikindi vakit güneşlenmekle ya da sonbahar güneşiyle UVB'de alınmaz. İşte Arap coğrafyasında olmasının sebebi o güneşin dik geldiği zaman da onlar hep kapalı ortamda ve klimalı ortamda yaşıyorlar. Ve UVB hiç alamıyorlar. Bu kez o yüzden en büyük eksiklik o tarafta var. Türkiye'de benzer eksiklik söz konusu. Bunu gidermek için önlem almak lazım. İşte biz yaptığımız projeyle koyun kuyruk yağına izole ettiğimiz D vitaminini size güvenli bir şekilde sunmak ve D vitamini eksikliğinizi gidermek istiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.